Fatih'cim bir gün hiç unutmuyorum. Pancar tarlasında pancarlık yapıyorum.
Bu hel diye bir harita geldi. Hocam.
Ben bilim adamıyım. Benim ne işim olur genç biz.
Sen niye Gang Beast oynuyorsun o zaman?
Beyler beyler az önce masaya vurdum, babam geldi diye neye vuruyorsun lan?
Ben bir uyandım, ne oluyor? Düz duvara tırmanan bir penguen.
Yapmaktan üç yıl ceza yiyeceksiniz. Kalkayım be.
Beyler hocam şaka şaka, fizikmiş, fizik şakası hocam.
Sen beni anne
Aynen kanka, halledemem.
hayır halledersin demiştim. Ana
Böyle tanırım ben ama. Arda'nın evine gireceğim.
Ne oluyor?
<laughs> Direkt girdi oraya.
hayır hayır.
Polis bey.
Oh.
Ya Celal hocam o kadar kilosunuz ki yeri kırdınız, bize düştük.
Lan ben yukarıdaydım, yalancı yavşak mı?
Sen Pirtuna'yı karıştın.
<laughs> Gel lan buraya.
Bu bir suçtur.
Masa taşıyorum.
Celal hocam. Celal hoca'ya attı.
Bu videonun konukları da kanalları aşağıda. Gidip bakarsanız Bero'nun kanalı yok ama.